Gel gel gel.
Ürkek kızım benim. Korktun mu sen annem? Korkma. Tamam.
Sütlaç burada çok değişiyor ya.
Tartıyı alayım ben.
Efendim annem, canını mı yaktılar?
Kapat. Gel buraya.
Hı, tamam geçti kuzum. Geçti kuzum, geçti geçti geçti. Ve sütlaç tartı. Aha bak sinirlendi.
Oo, 7,5.
Efendim.
Bu 7 bu.
Evet 7,5. 300 gram verdirttirdim, geri almış onu.
Hala daha Tamam, alabilirim.
Efendim.
Gel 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 gel.
Sen korktun mu annem? Sen korktun mu?
Yani
Ay hala geliyor bak.
diyet mama başlasanız bence iyi olur.
Ya şey, biz buna çok az veriyoruz zaten yemek.
Ay tamam tamam
Ona rağmen böyle kilo alıyor ama ben şey için olduğunu düşünüyorum.
Normal mama kilo yapar.
tamam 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 tamam.
Kısırlaştırılmış olarak, özel olarak veriyoruz ama.
Tamam tamam.
Yo, zaten kısırlaştıktan sonra da alıyorlar.
Tamam. Ha kızım.
Evet.
Abla şunu şuradan bir tut da bana bir göstersen.
Anne dur bak, şunu tutuyorum, onunla mı uğraşayım?
Baksana şunun tadına bak, şunun tadına.
Kaçıyor şuna bak.
Korktun mu sen kızım? Bak abi çekiyorsun.
Gel buraya gel.
Asil oğlum. Asil.
Şuna bak şuna. <laughs>
Kızım, tatlı kızım. Sen hiç böyle yapmazdın bana.
Önce içsin sonradan.
Oh.
Özür dilerim şimdiden.
Evet. Efendim. Efendim. Abisi şunu bir şöyle tutup da bir de bizi çeksene, nasıl korkmuştu bana sokulduğunu bir göster abi. Şunu bak şuna. Sen çok mu korktun annem?
Buraya bir gün masaj yaparsınız.
Tamam.
Bazen toplanabiliyor.
Çok mu korktun kızım? Korkma annem. Korkma, korkma, korkma. Abo, şunun haline bak. Çok fena korktu.
Bu da iç dış parazit birlikte.
Abo. Hı, bak bak.
Bitti.
Tamam geçti. Geçti, geçti, geçti. Abo, ne oldu?
Ya şey, buna ben yavaş yeme kabı diye bir şey varmış. Ondan alsam işe yarar mı kilo vermesi açısından?